Limni Adası merkezleri. Kuvvetlerini buraya topluyorlar. Ve her geçen gün çoğalıyorlar.
Çanakkale'ye hoş geldin.
Sanki Truva'ya yeni bir sefer düzenlediler paşam. Gemilerinin adı bile Agamemnon.
Adamlar rahatça keşif yapıyorlar, çok uzaklardan bombalayabiliyorlar.
Ne yaptık ki bunlara bize bu kadar kin besliyorlar? İstanbul, bin dört yüz elli üç.
Amcam onları İsviçre diye bir yere taşıyacakmış. Çünkü İstanbul'a düşmanlar gelecekmiş.
Düşmandan korkulur mu hiç?
Churchill ve tayfasına memleketim adına sesleniyorum. Çanakkale'yi asla geçemeyeceksiniz. Il ne passe pas Çanakkale. They will never pass Çanakkale. Never, never. Ateş!
Bu mektup da sana.